Kim kamu malına hainlik ederse ye'ti bimâ galle yevmel kıyâme. O petrolse petrol, altınsa altın, e, tabaksa tabak, atsa at, neyse yani o çünkü emanet, ganimet veya devlet malından neyi kullandığın keyfine. Bunların hepsi kıyamet günü onun yanına getirecek, onun kafasının üstüne e, konulacak. E, tonlarca ağır yükü nasıl taşıyacak? elli bin sene mahşer. Sümme tüveffâ küllü nefsin bimâ kesebet. Ondan sonra herkese yaptığının karşılığı tas tamam verilecek. Bu lâ yuzlamun. Bende zulüm yok diyor Mevla. beş yüz kilo altını gasp yani kullandıysa keyfine beş yüz kilo altın sorarım ona. beş yüz bir kilo sormam. Bende zulüm yok. Ama yaptığını da ödettiririm adama diyor.
Bir adam varmış da otuz yıldır bir kere bile Allah dememiş, bir kere bile el açıp Ya Rabbi dememiş. Melekler de şaşırıyorlar yani Mevla bu kadar buna nimet verdi, bu kadar ikramlarda bulundu. Bu adam niye hiç Ya Rabbi demiyor, Ya Rabbi bu iş demiyor. Mevla diyor ki meleklerden birine git diyor, onun diyor koluna giden diyor ana damarı bir tıkat diyor bakayım. Melek bir geliyor damarı bir tıkatıyor. Ana damar tıkayınca kan gitmiyor, kan gitmeyince kol çolak kalıyor, böyle kalıyor. Adam hemen diyor ki Ya Rabbi ne olur bana şifa ver. <laughs> Melekler şaşırıyor. Aa Allah dedi. Ya Rabbi dedi. Gördün mü? Mevla istese herkesi ne yapar biliyor musun? Zakir yapar. He? Herkesi tam dört dörtlük şeriatçı yapar ama sen isteyeceksin, sen tercih edeceksin, sen iradeyi cüziyenle Allah'ın emirlerine muti olacaksın.
Kim Ayetel Kürsi okursa, sevabını mezarda yatanlara hediye ederse, illa lem yebka alâ vecihil ardı kabrun illa edhal. Allah Allah! Yeryüzünde Müslümanların ölülerinde, yeryüzü ne demek ya? Kaç kıta varsa, kaç ada varsa her yer. Sadece sen okuduğun mezarlık değil. Yeryüzünde kaç kabir varsa Allah hepsine nur idhal eder, rahmet idhal eder, hayrını, bereketini idhal eder. Bütün Müslümanlara senin o okumandan, ama sevabını ne yapacaksın? Sadece annene demeyeceksin. Burada bulunanlara ve bütün Müslümanlara diyeceksin. Ayetel Kürsi'de. Öbür Yasin'i, hatmini özel annene hediye edebilirsin. Ama bu Ayetel Kürsi'de bu müjdeyi almak istiyorsan ve vesse alim kuburum mettel basar. Bütün müminlerin kabirlerini gö- görebildiği kadar genişletir. Bu ne büyük bir rahatlık olur bayram sabahında hele ya. Bu normalde de var. Bayram sabahı şart yok. Ayetel Kürsi. Azamu ayetin fil Kur'an Ayetel Kürsi. Kur'an'daki en büyük ayet Ayetel Kürsi. E hani Fatiha'ydı? Karıştırma. Azamu suretin fil Kur'an suretül Fatiha. Kur'an'daki en büyük sure Fatiha sure. Sure başka, ayet başka. Fatiha suredir. Ayetel Kürsi bir tek ayet. Anladın mı? Kur'an'ın efendisi Bakara suresi, Bakara suresi efendisi Ayetel Kürsi'dir. Göklerden yerlerden büyüktür. Onun için bir Ayetel Kürsi'nin sevabını kabristan eline hediye ederse ve atâllâhu bi kıraate sevab elfi şey. Bir Ayetel Kürsi mezarlıkta okuyup Veya mezarlık dışında da okuyup hediye edebilirsin. Yani onun için hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ayetel Kürsi'yi okursa diyor. Yani mezarlıkta okursa demiyor. Okursa sevabını ehli kubura i'ta eder, ihda ederse diyor. O sevabı Ayetel Kürsi okuduğu için bin şehit sevabı verecek. Rafa elfe derece, bin derecesini yükseltecek cennette. Ve ketebelu bi kulli kelime elfe hacce. Ayetel Kürsi kaç kelime? Onun kelimesini biliyordum. Çünkü onun harflerine göre, kelimelerine göre sanki elli kelime böyle bir şey hatırlıyorum. Her kelimesine bin hac. Yani en az elli kelime varsa elli bin hac. Ve elfe umre, bin umre. Oradan da yine elli bin ömre. Ve halakallahu bi kulli harfin melekeyn. Ayetel Kürsi'de kaç harf varsa harfleri adedince yüz altmış diye öyle bir şey hatırlıyorum. Yani daha fazla da olabilir. Yüsebbihan ila azze ve cel ilâ mil kıyame. Her harfe iki melek. Diyelim yüz altmış misal. Hesap et işte. üç yüz yirmi melek. Her harfe iki melek. Yani bir Ayetel Kürsi'den diyelim üç yüz küsur melek yaratıyor. Ne yapacak bu melekler? Bunları ol dedim oluyor melekler. Bunlar kıyamet sabahına kadar işleri sadece Allah'a tesbih ediyor. Başka bir işe görevlendirmiyor onlar. Şunun amelini yaz, şuna git, şuna gel. Meleklerin çok işleri var. Kıyamet gününe kadar Allah'a tesbih edecekler ve kâne sevâbuhum lehu. Sevabını da Ayetel Kürsi okuyup da ölülere hediye edene yazacaklar. Bakın melekler o bayram sabahı veya mezara gittiği gün veya bir ay bize veya adam ölene kadar değil. Bak lafı dikkat et. Dünya karlarından bahsetseydi şimdi her yerin ucundan sinekten yağ çıkartmak üzere her şeyi detayına kadar delik deşik ederdiniz. Burada ne kadar detay var biliyor musun? Şu detaylara bak yani. Bin şehit sevabı, bin derece terfi, her kelimesine. Ben elli kelime olarak harfte yüz altmış biliyorum. yüz yetmiş mi çıkıyor? Yani yüz altmış diye biliyorum. yüz yetmişe daha iyi kar, kar fazla olur. Bak her kelimesine bin hac, bin ömre. Ne ettik? elli bin hac, elli bin defa hac, elli bin kere ömre. Ayetel Kürsi okuyup kabir ehline hediye edenlere ve her harfe, işte harfleri yüz yetmiş olsa ona göre hesap edin. Olacak üç yüz otuz, üç yüz. Her harfe iki melekten. Bunlar ne yapacaklar? Sen ölene kadar değil. Onlar ölmüyor ki kıyamete kadar. O melekler kıyamet gününde, melekler kıyamette ölecekler. İki sur arası ölecekler. Kıyamet gününe kadar ölmeyecekler. Kıyamet gününe kadar Allah'a tesbih edecekler. Başka hiç işleri yok. Zaten melekler yemez, içmez, evlenmez, doğmaz. Kıyamet gününe kadar Allah'a tesbih edecekler. Senin bu Ayetel Kürsi'yi okuyup hediye ettiğin. Şimdi bile okuyabilirsiniz. Beni dinlerken hemen kabir ehline sevap hediye edebilirsiniz. Şu anda bile. Dikkat et. Vakit tayin etmiyor. Bu ne büyük iştir. Ama kimse ben Ayetel Kürsi okuyan kabirlerde veya ölülerin ruhuna duymadım bugüne kadar. Bu hadis-i şerifi size ilk olarak duyuruyorum. Evvelce demişsem yine ben demişimdir.
Şimdi kaynak inceleyen yok yani. Bu çok büyük müjde. Mahrum olmayın. Ve kâ sevâbu yok. Ya kıyamet sabahına kadar kaç yüz sene daha varsa iki melekten, her harften iki melek olduğuna göre üç yüz, yüz altmışa göre ben hesap ettim, üç yüz yirmi oldu diyelim melek. Öbür türlü de olsa üç yüz kırk eder diyelim, yüz yetmiş olsa misal. Bu, bu kadar melek kıyamete kadar tesbihat okuyacak. Hepsinin sevabı, melekler de günahsız olduğuna göre sevabı da bozulmaz. Hani biz bazı sevap yapıyoruz, sonra günahla bozduruyoruz o işi. Bütün sevap o Ayetel Kürsi okuyana gidiyor.